Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbeti lil muttakin. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin alihi ve sahbihi barik ve sellem. Allah'ın selamı, rahmeti, ihsanı, ikramı hepinizin üzerine olsun. Kıymetli kardeşlerim, bugün sizlere inşallah düşünce ölçü konusunda bir sunum yapmak istiyoruz. İlk düşünce ölçü deyince aklımıza İmam-ı Şafii'nin o güzel sözü geliyor. Kendini hakla meşgul etmezsen batıl seni işgal eder. Bu düşüncemizde, davranışlarımızda, sözlerimizde, zaman değerlendirmemizde her şey için geçerlidir. Dolayısıyla bir emek vermek istiyor. Düşüncemize de emek vermek istiyor. Malumunuz ilk inen ayette Rabbimiz okumayı ama yaratan Rabbin adını okumamızı istiyor. Yani ilk defa okuyarak insanı, kainatı, olayları, Kur'an'ı okuyarak bir düşüncemizi oluşturma, düşünce sistemi oluşturmamızı istiyor Allah Celle Celaluhu. Her şeyin bir sonucu var kıymetli kardeşlerim. Birincisi, eğer Allah'ın ayetlerini tefekkür edersek bundan tevhid ve yakın doğuyor. Allah'ın ayetleri de malumunuz kevni ve kelami ayetler. Kevni işte güneş, ay, dağa bak diyor, deveye bakmaz mısınız diyor, yere bak diyor, çevir çevir tekrar bak diyor. Yani görmek için bak. Kafirlerin de gözleri var görmez diyor. Münafıklar, hastalıklar, kalbi hastalıklar gözüne de yansır diyor. Allah'ın nimetlerini tefekkür etsek mesela buradan müthiş bir Allah'a muhabbet doğuyor. Yani ne kadar değerli bir şey. Bir gözümüz, bir elimiz, bir nefesimiz değil mi? Sayamazsınız diyor Allah Celle Celaluhu. Ama düşünmemizi de istiyor. Allah'ın kötü akıbetle korkutmasını tefekkür, bundan da heybet doğuyor. Yani Müslümanız ama Müslümanca ölme şeyimiz yok. Sürekli imtihan oluyoruz. Allah'ın ihsanlarına rağmen e, kıymetli kardeşlerim, nefsimizin itaat eksikliğini tefekkür. Bundan da haya ve pişmanlık doğuyor. Yani biz Allah'ın bize sunduklarına bakalım, bizim Allah'a verdiğimiz karşılığa bakalım. Bundan müthiş bir pişmanlık doğuyor. O kadar nimet verecek bize. Nefsimizde böyle namaz kılarken, zekat verirken, hacca giderken, bir iyilik yaparken, sadaka verirken böyle zorlana zorlana, yani aslında biz iyilik eden kendini eder diyor Rabbimiz. Bunu bile çözmüş değiliz kıymetli kardeşler. Ölümü tefekkür, ölümü düşündüğümüz zaman bunun sonucu da kalp temizliği. Bugün en çok ihtiyacımız budur. Çünkü Şura, Şuara suresinde Rabbimiz o gün mal da evlat da fayda vermeyecek diyor. Selim bir kalp. Ölümü düşündüğümüz zaman kalp, kalbimizin karardığını düşündüğümüz zaman ölümü devreye sokmamız gerekiyor. Allah'ın vaadini ve sevabını tefekkür, ondan rağbet meydana geliyor.
Allah'ın tehdidini ve cezasını tefekkür edersek ondan da korku meydana geliyor kıymetli kardeşlerim. Yani hep bu tefekkür ede ede bir yönümüzü hep bunları da hepsinin bir vitamin ve kalorisi var. Hepsine de ihtiyacımız var kıymetli kardeşlerim. Ehli hikmet diyor ki aklı olgunlaştırmak ne yapar? Yani akıl nasıl, düşüncemiz nasıl gelişir sorusuna Allah'ın rızasına uymakla ve Allah'ın gazap ettiği şeylerden sakınmakla olur diyorlar. Yani bizler de aklımızı olgunlaştırmak istiyorsak, çünkü malumunuz her günah işlendiğinde diyor Efendimiz, e, siyah bir nokta kalbe konur, beyinden de bir parça gider. Yani bir, bir, her günahımız bizi tabiri caizse aptallaştırıyor, ahmaklaştırıyor. Bunun farkına varmamız lazım. Doğru düşünmenin yolu Kur'an, iki çeşit insan sevap kazanır. Bir, Allah'ın yap dediklerini yapar, sevap kazanır. İki, yapma dediklerini yapmaz, gene sevap kazanır. İki gücümüz olacak. Bir, doğruyu yapmak için gücümüz olacak. İki, e, yanlış yapmamakta kuvvet istiyor. Bugün birçok insan doğruyu biliyor, düşüncede biliyor. Ama irade zayıflığı olduğu için o yanlışı yapmada o şey yapmıyor. Demek ki düşüncesi yetersiz. Biraz daha kuvvetli hale getirmesi gerekiyor kıymetli kardeşlerim. Başka bir şeyde de Rabbimiz e, Bakara Suresi iki yüz altmış dokuzda Allah dilediğine hikmet verir. Ama Allah'ın vermesinde bir kanun vardır. Kime hikmet verilirse o pek çok hayır ve üstünlük verilmiştir. Doğru düşünme, hikmet. Hazreti İbrahim duasıdır. Allah'ım bana hikmet ver diye dua ediyor. Allah'ım bize de hikmet versin. Bu gerçekleri akıl sahipleri anlar. Peki nasıl hikmet yakalayacağız? Hikmet yakalamak gökten değildir kıymetli kardeş. Hikmetin birinci ilacı faydalı ilimdir. Ve oturup kalktığımız insanlardır. Ee, faydalı ilmin de birincisi Kur'an ilimleridir. Ve Efendimizin ahlakıdır. Takvadır, ihlastır, güzel ahlaktır. Bunlar hepsinin ihsandır. Bunları hepsini ihlasla yapmaktır. Bunları yakaladığımız zaman bir, sürekli Müslüman hayra doymaz diyor. Hep nefsimizi böyle hayırla meşgul edeceğiz. Ve oturup kalktığımız insanlardan da mümkün mertebe e, alimlerle, Lokman Hekim oğluna öyle diyor. Bak yavrucuğum diyor. Allah diyor toprağı nasıl yağmurla diriltiyse diyor, e, ölü kalpleri de sohbetlerle, ilimle diriltir diyor. Malumunuz Efendimizin hadisinde sohbeti ilmi nisan yağmurlarına benzetiyor. Öyle yağmur yağar ki diyor, toprakla ilgili bir şey. Yağmurdan değil. Bir yağ, birinci, yağ, birinci toprak o yağmuru tutar. Hem kendisine hem etrafına faydalı olur. İkinci yağmur o, o, o toprak o yağmuru tutar, kendisi istifade etmez. Anlatır, şunu anlat ama kendisi fayda etmez. Bu, bunu önermiyor Peygamberimiz. Üçüncüsü de e, sert toprak ve yamaç şeklinde yağmur akıp gidiyor. Yani bizim tabirimizle, ecdadımızın tabiriyle e, Bir kulağından girip bu kulağından çıkıyor. Bundan da Allah'a sığınırız. Onun için Efendimiz bir faydalı ilim isterim diyor. İki faydasız ilimden Allah'a sığınırım. Faydalı ilim bizi zamanla hikmet ehli yapacaktır kıymetli kardeşler. Onun da en güzel çağı malumunuz Efendimiz alemler rahmet peygamberimizin uyarısı nedir? İnsanların çoğu aldanmıştır. Zamanını ve gençliğini değerlendirmede çoğu işte zamanını Asır suresi on insanların ömrünü değer herkes zarardadır diyor. O zaman nedir? İnsan gençken öğrenir, yaşlandıkça anlar. Düşüncemizi geliştirmenin yolu faydalı ilimle zihnimizi sürekli beslemek kıymetli kardeşlerim. Bir başka hadis, çok önemli bir hadis kıymetli kardeşlerim. Kuvvetli mümin Allah katında zayıf müminden daha hayırlıdır diyor. Daha sevimlidir. Bununla beraber her ikisi de hayırdır. Yani zayıf diye Allah üstünü çizmiyor ama kuvvetli olmaya teşvik ediyor, yönlendiriyor. Sen diyor sana yararlı olan şeyleri elde etmeye çalış. Kuvvetli olmak istiyorsan. Allah'tan yardım dile ama asla aciz gösterme kıymetli kardeşlerim. Başına bir şey geldiği zaman da işte şeytan devreye giriyor. Keşkeler, eğerler bunu deme diyor Peygamberimiz. Şöyle yapsaydım böyle olurdu diye hayıflanıp durma. Allah'ın takdiri bu. Buradan on ne ders çıkartabiliriz? Demek ki şunun yanına gidince şöyle hata yapıyorum. Şöyle yapınca ders çıkartırsak değil mi? Herkes hata yapar diyor Efendimiz. Hata yapanların en hayırlısı tevbeden. Tevbe ne demek? O hayat tarzını değiştirmek demek kıymetli kardeşler. Evet, şöyle yapsaydım, böyle yapsaydım deme diyor. O işte öyle yapsaydım, böyle yapsaydım demek düşünceyi zayıflatır ve şeytana ortam hazırlar. Şeytanın tam sevdiği ortam odur. Vesveselerdir. Kıymetli kardeşlerim, biz şeytanı biliyorsunuz hac simgelerden ibarettir. Biz şeytanı Kabe'de taşlarız. Yani hacca gidenler şeytanı taşlar ama simgedir. O bir alışkanlık edecektir. Biz hayat boyu sürekli bir şeye başlarken Eûzü Besmele çekeriz. Kur'an okurken Eûzü Besmele çekeriz. Aslında hayat tarzıdır. Kur'an yatarken, kalkarken sürekli okuduğumuz Felak, Nas sureleri vardır. Yarattıklarının şerrinden Allah'a sığınırız. Saptıran insanlardan, vesvese, nefsimize vesvese ve hep Allah'a sığınmak zorundayız. Yani düşüncemizi, çünkü şeytan ne diyor? Düşüncelerimize sağdan yaklaşacağım, soldan yaklaşacağım, gelecekten yaklaşacağım, geçmişten yaklaşacağım. Onların çoğunu diyor, işte şeytanın aslında savaş alanı düşüncelerimiz, niyetlerimiz, kalbimiz. Buna dikkat edeceğiz. Düşünceyi bozduktan sonra artık her şeyi bozuyor kıymetli kardeşlerim. Onun için şeytandan da Allah'a sığınmayı, düşmanı tanıyacağız. O bizim düşmanımızdır. Biz de ona düşmanlık edeceğiz. Allah'a sığınırsak şeytanın hiçbir gücü yoktur. Şeytanı da Allah'ın düşmanlarını asla gözümüzde büyütmeyeceğiz. Malumunuz her insan günde en az beş yüz defa Allahu Ekber diyor. İşte düşün diyor. Sübhanallah diyor. Elhamdülillah diyor. Allah kusursuz diyor. Allah'a hamdolsun diyoruz. Dolayısıyla aslında hep buna düşüncemizi olgunlaştırmak içindir kıymetli kardeşler.
Evet, e, eğer biz bunları yapmadık, doğru beslenme yapmadık, bu sefer ne oluyor? Allah Celle Celaluhu dünya sisteminde e, iyi ve kötü birliktedir. Hak batıl birliktedir. Zorluk kolaylık iç içedir. Eğer biz düşüncelerimizi beslemezsek, Müslümanlaştırmazsak bu sefer ne oluyor? Realiteler karşısında yılgınlık gösteren, e, mücadele azmi kırılan, direncini kaybeden ve bir nevi ümitsizliğe düşen insanlarda e, ol, ol, veriyoruz. İşte Allah Celle aslında yük, büyük yük, kaldıran yükü yüklemiyor. Malumun Miraç'ta gelen hediyelerden birisi de Amener Resulü'dür. Allah hiç kimseye gücün ötesi yüklemez diyor bakın. Bir ayet bile her şeyi çözüyor aslında. Bu benim kaldırabileceğim bir şeydir. Ama düşüncemi beslemezsem ne oluyor? O düşünce de kaybettiğimiz zaman bütün savaşlar, psikolojik savaşlar üzerinden gidiyor. Önce düşüncemizi şey yapıyorlar, yeniyorlar. Düşünce de bizi etkisiz hale getiriyor. Efendimiz de Medine, Mekke'nin fethini aynı taktiği uyguladı. Önce çok ateş yakarak her kişi her onunla çarptırdı, psikolojik yendirdi. Bu maalesef bugün İslam düşmanları bunu yapıyorlar kıymetli kardeşlerim. Kötü düşünceler, karamsar hayaller kişinin bedeni sıhhatine zarar verdiği gibi ruh sağlığına da zarar veriyor. Kötü düşünceler nasıl bir şeyse kötülük. Sinir sisteminin bozulmasına, buna bağlı birçok dengesiz davranışlar, ölçüsüz fikirler, sağlıksız ve kötü düşünceler meydana getiriyor. Yani düşünce bozulunca aslında her şeyimiz bozuluyor, alt üst oluyor, denge bozuluyor. Kur'an-ı Kerim'i incelediğimiz zaman insan düşünce ve tefekkür eğitimi inceleyen birçok ayet-i kerime görmekteyiz. En çok tekrarlanan akletmez misiniz? Bak kuru akıl istemiyor Allah. Aklımızı düzgün kullanmamızı istiyorsa kafirin de aklı var. Dünyevi akıl var, uhrevi akıl var. Bize Allah Celle Celaluhu hem dünyada hem ahirette iyilik verecek bir akıl, faydalı istiyor yani faydalı. Dünyamda da kimseye muhtaç olmayayım, ahirette de böyle aklım olsun ki ikisine birden çalışmam, dünyaya çalışırken ahiretime zarar vermeyeyim, ahirete çalışırken dünyama zarar vermeyeyim. Ayette Fatır Suresi otuz yedi kıymetli kardeşlerim, cehennemdekiler yalvaracaklarmış. Diyeceklermiş ki Allah'ım bizi çıkar da yapmış olduklarımızdan baş, tamamen başka bir insan olalım, daha bir insan olalım. Allah Celle Celaluhu iki soru soracakmış. Bir, düşünecekse ömür vermedik mi? Dolayısıyla kıymetli kardeşler, ben kimim? Ee, iki tane set var deniyor Yasin suresinde. Bir insanın hani insan e, kendini bilen Rabbini bilir şeyiyle aslında yok kadar bir şeyden var oluyoruz biz. Bir damladan yarattığımız insan diyor bize hasım kesilir. İşte kendini bilme bu. Bir damladan, cansız bir varlıktan bir Koca bir varlık, yürüyen, konuşan, gezen bir insan çıkıyor. Çekişen bir insan çıkıyor. İşte kendini bilme bu. Ben nasıl olduğumda var oldum. İkinci sette düşüncemizde, ikinci sette ahiret, dehşetli bir ahiret, hesap, kıyamet bizi bekliyor. Eğer düşünce sistemimize bu ikisini koymazsak, yani nereden geldik, nasıl var olduk, kimin mülkünde yaşıyoruz, yolculuk nereye, ölünce bizi neler bekliyor. Bunları eğer öğrenmeden yaşarsak, bir hayat yaşarsak burada kaybediyoruz. İşte Allah Celle Celaluhu tekrar dönüş yok diyor. Size düşünecek kadar bir ömür vermedik mi? Bunu düşünmemizi istiyor. Ve size uyarıcı gelmedi mi? Yakınların ölümü, yazın gelmesi, kışın gelmesi, doğumlar, ölümler, bunun aslında birer gecenin gelmesi, uyku, hep birer yaşlılık, kime uzun ömür verirse onun yaratılışını değiştiririz diyor Allahça. Aslında hani güzel bir sözümüz var. Göre nedir görene, köre nedir köre ne demişler. İkinci ayetimiz çok var ama bir tane de okuyalım. E, Mülk suresinde gene cehennemlikleri konuşturuyor. Diyor ki e, bize şey yap deyince e, niye cehenneme girdiniz sorusuna onlar diyorlar ki e, peygambere kulak vermedik. Demek ki doğru insanları dinlemek zorundayız düşünmek için. Ve diyor onların sözlerine düşünmedik. Yani dinlemek de yetmiyor. Bu Kur'an ve sünnetin sözlerine düşünmemiz, derinlemesine düşünmemiz gerekiyor. Yani teğet geçmememiz gerekiyor. Yoğunlaşmak gerekiyor. Malumunuz üç çeşit Kur'an vardır. Kıraat, tilavet, tertil. Tertil yoğunlaşmaktır. E, tilavet anlayarak okumadır. Kıraat de hızlı okumadır. Her hepsine bir sevap vardır. Ama peygamberlerin ve vasfı tilavettir. Kur'an anlaşılması için gelmiştir. Kur'an'ın bir mesajı vardır. Yani insan merak duygusu. Bakın cahil meraklıdır deniyor. Biz de Kur'an'ı meraklarını versek cahillikten kurtulacağız. Öğrensek kıymetli kardeşlerim. Niye cehenneme girdiniz sorusuna peygamber binlerce hadis söylüyor. Hiçbirini dinlemedik. Ve söylediklerinin anlamı bir şey söylüyor peygamber aslında. Nebe, nebi önemli haber veren demektir. Her haber e, önemli değildir. Ama peygamberler mutlaka önemli haber verirler. Anil nebe'il azim. En önemli haber Nebe suresinde kıymet, kıyamet, kıyamet diyor Allah Celle Celaluhu. Bunu düşünce sistemi almak lazım. Yani ne yapıp yapıp kıyameti, hesabı, çünkü asıl hayat odur diyor Peygamberimiz. Bakın aklımı nasıl olgunlaştırıyor. Ya iyi günde kötü günde en çok tekrar hadis bu aslında. Asıl hayat ahiret diyor. Düşünceme bunu koymam gerekiyor. Başka Bakara suresi yüz altmış dörtte kesin olarak inananlar için yeryüzünde işaretler vardır. İşaretler, ayetler vardır. Bizi Allah'a götüren. Kendi nefislerinizde de e, ibretler vardır. Görmüyor musunuz diyor. Bu Zariyat suresi yirmi yirmi birde. Görmemizi istiyor Allah yani. Bakmamızı, görmemizi. Hem dışımızda hem iç dünyamızda, iç çalışmalarımızda dediğimiz bir damladan içerisinde kalp var, akciğer, karaciğer, böbrekler, müthiş bir sistem. Yani küçük bir damlanın içerisinde bir böbrek o sistemi çözüyor, faydalıyı tutuyor, zararlıyı atıyor. Onun yerine koskoca bir işte diyaliz merkezlerinde küçücük bir etim yaptığını koskoca makineye anca yaptırıyor insanlar. Görmüyor musunuz diyor Allah. Görmemizi istiyor. Başka Bakara suresi yüz altmış dörtte de göklerin yerin yaratılışı. Gök bakın koruyor bizi. Çeşit çeşit yıldızlar, güneş, ay hepsi. Yerin çeşit çeşit bitkiler bitiriyor. Çeşit çeşit tatlısı, tuzlusu ama hepsi de insana faydalı. Bitkiler yetişmesi. Başka gece ve gündüzün, bakın gecenin faydası var, gündüzün faydası var. Allah Celle Celaluhu sadece bakmamızı değil, görmemizi istiyor. Başka insanlara faydası olan şeyleri denizde taşıyacak. Suyun ne kadar hafif bir şey ama tonlarca yükü denizde de taşıyor. İnsanlar künle ve denizin altı insanlar besleyici, faydalı balıklar, büyük birçok çeşitler var. Yani görmemizi istiyor Allah Celle. İnciler var, mercanlar var denizlerde. Allah'ın gönderdiği bir su ile, bakın Allah Celle suyu çekiversek ne yapacaksınız diyor. Hep bunlar düşünce. Ölmüş olan toprağı diriltmesinde işte Kasım'la beraber toprak ölüyor. Aralık'la beraber Allah Celle Celaluhu Nisan, Mayıs'la beraber tekrar cinleniyor. Ve çeşit çeşit gıdalar. Bunun değil mi? Bir hazine görünmez dibi dediği şairin. Büyük bir hazine. Yani milyonlarca insanı, dünyanın malum dörtte üçü su, kalanın çoğu çöl, dağlar, ormanlar, insanlar evler yapmış birçok düz arazi. Ama Allah Celle Celaluhu o şeyle milyonlarca insanı besliyor. Bir buğday atıyoruz on beş, yirmi, yirmi beş, yedi yüze kadar çıkan buğdaylar, bir patates atıyoruz. Bakın Allah Celle toprağı diriltmesinde diyor. Yeryüzünde her çeşit canlının yaymasında her canlının bize fayda. Akrebin bir korku var. Yılanın bir korku var. İşte tavuğun eti var, yumurtası var, arının e, balı var. Değil mi? Koyunun yünü var, derisi var, eti var, sütü var. Bakın rüzgarlar olmasa dünya pis kokudan geçilmiyor. Yer gök arasında e, emre amade bekleyen bulutlar ne kadar değerli bir şey. Denizleri Allah Celle Celaluhu göklerde taşıyor. Rüzgarlarla taşıyor. Belli ölçüde yağmur yağıyor. Biraz fazla yağsa sel felaketleri, hiç yağmasa kuraklık oluyor. Bakın Allah Celle bunun hepsini düşüncemiz, ondan sonra malumunuz Alak suresiyle başlıyor. Kıymetli oku diye başlıyor ve secde et diye yaklaşıyor. Eğer yer, yeryüzünü insanlar Allah adına okuyuversek bizi kimse zorlamayacak. Koşarak secdeye gideceğiz aslında. Her şeyin, İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn, her şeyin Allah'a ibadet ettiğini, o biz de büyük korunun içerisine dahil olduğumuzu göreceğiz kıymetli kardeşler.
İşte bu tefekkürler ve sağlıklı düşünceler Allah'la e, kul arasında çok sıhhatli bir bağlantıyı gerçekleştiriyor. Her şeyin Allah'ın iradesiyle olduğunu, kişinin Rabbine teslimiyetini perçinlemektedir. Her canlının fıtratında bir sığınma psikolojisi vardır. Onun için biraz önce söylediğimiz gibi Kur'an bitiriyor, son iki sure sığınmayla bitiyor. Yani Felak ve Nas sureler sığınmadır. Sığınmadan olmaz. Ama doğru şey yapacağız. Ne şuna ne buna diye Allah'a sığınacağız kıymetli kardeşler. Bu psikoloji kişiyi üstün güç ve kuvvet sahibine teslim olmaya, ona ona sığınak, sığınarak emniyete kavuşmaya sevk eder. Şayet kişi sağlıklı düşünemez, doğru algılayamaz, hayal gücünde efsane oluşturursa bu durum batıl inançların zuhuruna zemin hazırlar. İşte şeytanın bugün bu kadar psikolojik hastalıklar üretmesi aslında Allah'a sığınamaktan kaynaklanıyor. Rabbimiz Tevbe suresi elli birde de ki diyor, Allah'ın yazdığından başka başımıza bir şey gelmez. O bizim Mevlamız. O bizim Mevlamız, bizi en çok seven, ne güzel Mevla, ne güzel yardımcı diye hasbinallah'ı öyle bitiriyoruz kıymetli kardeşler. Allah bize yeter. O ne güzel Mevla, ne güzel yardımcıdır diyoruz. Ama Allah'ın kuralları var. İnsan acelecidir. Allah da saburdur. Her şey hikmetlidir. Ee, insana acelecine şey yapıyor. Bu iş olmayacaksa ne diyor? Bu da son derece yanlış. İman biliyorsunuz bir yönü de güvendir. Allah'a güvenimizi canlı, diri, turfanda tutmamız gerekiyor. Allah Teala'ya, onun nizamına teslim olmayan kişi ve toplumlar istikrar bulamaz. Her tutunduğu dal elinde kalır. Her sığındığı barınak üzerine çöker. Böylece tutunacak bir yeni bir dal, sığınacak yeni bir barınak arar. Hayatı gel gitlerle, zikzaklarla geçer gider. Şayet tutunduğu dalın kopup elinde kaldığını, sığındığı barınağın üzerine çöktüğünü fark edemeyecek kadar duyguları körelmiş, manen felç olmuş ise o karanlık yolda, o izbe yaşantıda çıkar ve menfaatleri olan güçlerin esaretlerinde sefil bir hayata mahkum olur kıymetli kardeşlerim. Düşüncemizde ölçü ne olmalıdır? Kur'an ve sünnetin değişmez ölçüleri olacak. Kur'an'ı niye okuyacağız? Ölçüler almak için. Bu düşünce peki Kur'an ve sünnet düşüncesinde ne oldu bize? Ee, niyetimiz düzeldi. Halis bir niyet. Dilimiz hak bir söze döndü artık. Kur'an sünnet ölçülerine dil, dil artık aleyhime çalışmıyor. Allah'ın ve Resul'ün emrine girdi. Kalbimiz, dilimiz ve davranışlarımız salih bir amele dönüyor. Yani faydalı ilim, düşüncemiz düzelince her şeyimiz düzelmeye başladı. Bu tezahürler kalbi itminanı sağlar. Sığınma psikoloji tatminiyle kendisini emniyette hisseden, kalbi itminana eren, ruhi bir boşluktan kurtulup istikrar bulan kişi ve toplumlar artık huzur ve sükuna kavuşmuş olurlar. Huzur ve sükunu yakalayan fert ve toplumlar ne yapar peki kıymetli kardeşlerim? Her şeyin mükemmelini başarabilir. Aslında tarih bize bunu söylüyor.
Tarihteki kişiler değil, o sistemlerdir ayakta tutur. İşte bunu doğru anlayan insanlar çıktığı sürede kıyamete kadar da çıkacaktır bu insanlar. O insanlar her şeyi mükemmelini başarır. Ama aşağılık kompleksi, tarihi doğru okumamış, Kur'an'ı doğru anlayamamış, çağı anlayamamış insanlar da bu aşağılık yenilgi psikolojisine hep mahkum olurlar. Düşüncede kaybeden insan her şeyini kaybeder. Bugün için yeniden düşüncemizi İslamlaştırmak zorundayız kıymetli kardeşler. Suni ve geçici etkenler onların mükemmeli başarmasına asla engel olamaz. Malumunuz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hendek Savaşı'nda Yemen'in, İran'ın, İstanbul'un fethinden bahsediyor. Peki olmuş mudur? Evet olmuştur. En büyük fetihlerden birisi İstanbul'un fethidir kıymetli kardeşlerim. Mekke'nin fethinden sonra. Rab olarak Allah'tan, onun yöneticiliğinden, peygamber olarak Resulullah'tan, onun ahlakından, nizam olarak İslam'dan, hayat tarzı olarak İslam'dan razı olan fert ve milletin önünü hiçbir fert kesemez. İlerlemesine, ilerlemesine hiçbir kuvvet durduramaz. Görülüyor ki evveliyetle yapmamız gereken düşüncelerimizi İslamlaştırmak. Düşüncelerimize İslam ölçüler ve İslam boyutlar kazandırmak zorundayız. Onun için kıymetli kardeşler, sahabeler, efendilerimiz, Efendimizin bütün savaşlarını çocuklarına öğretirlermiş. Aslında çok güzel dersler var. Niçin yeniliyoruz? Niçin yeniyoruz? Ne yapınca yeniyoruz? Allah'la birlikte. Enfal suresinde attığın zaman sen atmadın, Allah attı diyor. Ama Allah'ın yardımını hak edecek işler yapmamız gerekiyor. Yani Allah, Ali İmran yüz altmışta Allah size yardım eder, sizi yenecek yoktur. İşte düşünce bu. Allah'ın yardımını hak edecek işler yaptığımız zaman bizi kimse yenemez. Kim söylüyor? Allah söylüyor. Her türlü güç ve kuvvetin sahibi olan Allah söylüyor kıymetli kardeşler. Bozuk düşüncelerden, ölçüsüz, karmaşık teşvişlerle, çelişkilerle dolu düşüncelerden ve böyle düşünce isnaden hareketlerden dengeli bir hayat, dengeli bir netice beklemek mümkün olamaz. Allah inancı zayıflayan, İslam yaşantısını engelleyen toplumumuz, özellikle okuyan kesim maalesef bir boşluğa düşmüştür. Yaratan Rabbin okumadığı için ne olursan ol, o boşluktadır. Yani hiçbir şey aslında her şey dengededir. Her şey onun izni olmadan bir yaprak bile düşmez. İşte bunu okumayan insan ne olursa olsun istediği kadar okusun. Ebu Cehil'in, Ebu, e, e, Ebu'l Hakem'in Ebu Cehil'e dönmesi sebebi budur aslında. Bazı şeyleri bilmesi değil. Her şeyin Allah'ın yarattığını bilmesi önemlidir. Yani hikmetin babasıyken cehaletin babasına dönüşmesi aslında budur. Yoksa okuma yazma bilmeyle ilgili bir şey değildir. Yaradan Rabbini bilmeyen, hani Atalı İskender'in dediği gibi Allah'ı bulan neyi kaybeder? Allah'ı kaybeden neyi bulmuştur? Malcolm X öyle diyor. Sen Allah'a e, gerekli ibadet yap, onun yakınlığını sürekli hissedeceksin diyor. Kendisi söylüyor kıymetli kardeşlerim.
Burada Allah'ın lütfu ile ve bu çarklardan çıkan Allah'ın kıyamete kadar hep fidan insanlarla topluma hizmet edecektir. Rabbimizden niyazımız o fidan insanlar bizler olalım. Bizim yetiştirdiğimiz ümmetin iki milyar içerisinde insanlar olsun. O fidanlarla dünyanın her yerinden fidan insanlardan istifade edecek, onun meyvelerinden yiyecek insanlar olsun. Onun gölgesinden istifade edecek insanlar olsun kıymetli kardeşlerim. Tüm değerlere sahip çıkan, Allah'a sığınan, İslam'ın çağlar üstü, cihan şümül nizamında tatmin olan bir Kur'an nesli yetiştirmemiz lazım. İşte bu Kur'an nesli sağlıklı düşünmesi. Nasıl Kur'an nesli olacak? Düşüncesi sağlıklı olacak. Yaşaması sağlıklı olacak. Hizmeti sağlıklı olacak. Mücadelesi sağlıklı olacak. Ve ölçüleri tam almış, dengeleri tam kurmuş fertler ve toplumlar ancak Allah'ın istediği nizamı kurabilirler. O medeniyeti yeniden tesis edebilirler. Bu medeniyete bugün sadece Müslümanların değil, dünyanın ihtiyacı var. Dünyanın ihtiyacı var. Kıymetli kardeşlerim. Hac suresi yetmiş sekizde Allah uğrunda ona yaraşacak şekilde cihad edin. O sizi seçti. Din hususunda size aslında zorluk çıkarmadı diyor bakın Allah. Babanız İbrahim dininde olduğu gibi. Peygamberiniz size şahit, sizin de insanlara şahit olmanız için. Bizim hedefimiz, bizim örneğimiz, peygamberimiz, peygamberin hayatını topluma yansıtarak biz de topluma örnek olmak zorundayız. Bu şekilde dengeye yakalayabiliriz. Ve Allah Celle Celaluhu Kur'an'da size diyor Müslüman ismini ver. Bize başka isme gerek yok. Bak bu da düşüncemiz için. Şucu Müslüman, bu hayır hayır. Allah bize bu ismi ver. Huve semmakum Müslüman. Müslüman ismini verdik diyor. Ümmeti Muhammediz ve Müslümanız. Bu isim bize yeter. Bize bu ismi, işte düşüncemiz bu yani. Şucu bucu olunca şeyi daraltıyoruz. Oysa Müslüman ismini bize Allah vermiştir. Teslim olan, Kur'an ve sünnete teslim olan insandır. O bize yeter. Öyleyse Müslümansanız namazı kılın. Bir, ferdi ihtiyaçlarınızı, manevi ihtiyaçlarınızı, ruhunuzun ihtiyacınızı e, namazda karşılayın. Çünkü namazın özelliği nedir? Her çeşit kötü insanı alıkoyar. Zekatı verin, kazandığınızdan, ilimden, amel, hepsinden, bilgiden, paradan etrafa dağıtın. İnfak edin. Hayat tarzınızı temizlenin, temizleyin. Müslüman hem temizdir hem de temizleyicidir. Ve Allah'a sarılın. Kur'an'a sımsıkı, Hazreti Yusuf'un kuyuda atılan ipe sımsıkı sarıldığı gibi Müslüman da Kur'an ve sünnetin hükümlerine sımsıkı sarılmak zorunda. Ondan sonra diyor ki o ne güzel Mevla'dır.
O ne güzel yardımcıdır. Rabbimiz inşallah bunu, Allah'ın ne güzel Mevla, ne güzel yardımcı ama bunu da hak edecek işler yapmamızı Muhammed İkbal sözüyle bitirelim. Kader Allah'la birlikte yaşanan süreç diyor. Bize düşen vazifeler çok az. Büyük kısım Allah'a ama Allah'ın koyduğu nizamda diyor ki siz de gayret edin. Siz de gayret edin ve sonuçlar konusunda nasıl olur sorusunu sormayın, karamsarlık yapmayın. Hasbunallah ve nimel vekili çok söyleyin. La havle ve la kuvvete illa billahı çok söyleyin. Allah'tan başka güç ve kuvvet sahibi yoktur. O bize vekil olarak yeter. Ne güzel vekildir, ne güzel yardımcıdır. Rabbimiz inşallah düşüncelerimiz noktasında Müslümanlaşmayı, faydalı ilimle dolu olmayı, sağlıklı, güzel insan oturup kalkmayı, dostlarımızın, yakınlarımızın güzel insan olmasını hepimize nasip eylesin. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.